Merhaba arkadaşlar, trigonometrinin konu anlatım ikinci videosundasınız. Bu videoda indirgeme formüllerini göreceksiniz. Aynı zamanda bir soruyla da sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant trigonometrik değerlerin sıralamasını anlattım. Bu sıralamaya bakacaksınız. Nasıl sıralanır, nasıl bir yol izlenmelidir sıralama yaparken bundan bahsettim arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Bu videodan sonra bir soru çözüm videomuz olacak. Şu ana kadarki gördüğümüz ve en çok soru çıkan kısmı diyelim trigonometrinin buraya. Bunlarla alakalı soru çözüm yapacağız. Şekilli sorularımız, trigonometrik özdeşliklerle alakalı sorularımız olacak bu soru çözüm videomuzda. Onu da kaçırmayın derim. Haydi bakalım, trigonometrinin ikinci konu anlatım videosuyla karşınızdayım. Konu anlatımımıza devam ediyoruz. Geniş açıların trigonometrik oranları diyeceğiz ve burada indirgemeyi göreceğiz arkadaşlar. Geniş açıların trigonometrik değerleri hesaplanırken açılar 90, 180, 270 ve 360 derece değerleri kullanılarak dar açıya indirgenir. Yani hepsini birinci bölgeye çevireceğiz. Şimdi bu indirgeme işlemlerini iki başlık altında inceleyelim dedik arkadaşlar. İlki 90 ve 270. 90 ve 270'te biz isim değiştireceğiz. İsim değiştirmek demek kardeşine gideceğiz. Ne demiştik biz? Sinüsün kardeşi kosinüs, tanjantın kardeşi kotanjant. Yani 90 ve 270 ile işlem yapıyorsam bilin ki sinüs kosinüse, kosinüs sinüse, tanjant kotanjanta, kotanjant tanjanta çevrilecek. İşaret bulunurken indirgenmemiş açının bulunduğu fonksiyon o bölgedeki işareti alınır. Burası önemli. Hani biz bir birim çember demiştik ya, birim çemberde sinüs, kosinüs, kotanjant, tanjantın bölümlerde, bölgelerdeki değerlerine baktığımızda eksi mi artı mı, artı mı eksi mi diye baktığımızda işarete bakıyorsak, isim değiştiriyorsam ilk fonksiyona bakacağız. Hemen buraya geldim. Sinüs 90 artı a diyor. Bu artık kosinüse çevrilecek. Kosinüs a diye yazdım bakın. Kosinüs a diye yazdım. Peki sinüs ikinci bölgede değil mi? Burası ikinci bölge. İkinci bölgede sinüsüm pozitif olduğu için kosinüs a olarak kaldı. B'ye baktım 3 pi bölü 2 diyor. 3 pi bölü 2'den bakın 3 pi bölü 2 burası. 3 pi bölü 2'den biraz düşürecekmişim. O zaman kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede tanjantı pozitif. Bir kere burası değişecek ve kotanjanta çevrilecek. Kotanjant A olacak. Tanjant da orada pozitif olduğu için kotanjant A olarak kalacak. Eksi yazmayacağım yanına.
Kosinüsün kardeşi sinüstü. Dikkat edelim, burası sinüs A olacak. Peki sinüs A olduktan sonra buraya ne yazmam gerekiyor? Eksi mi artı mı? 90'dan düşürdüm. 90 burası. Pi bölü 2'den biraz düşürdüm. O yüzden ne olacak? Dar açı olduğu için zaten birinci bölgede kosinüsün pozitif olduğu için pozitif olarak kaldı. Kotanjant tanjanta çevrildi. Tanjant A diye yazdım. Kaçıncı bölge ona bakmam lazım. 90'dan birazcık gitmiş. O yüzden 90'dan gittiğine göre ikinci bölgede kotanjant eksi olduğu için önüne eksi yazdım. Sinüs 3 pi bölü 2 artı a diyor. 3 pi bölü 2. Bir kere isim değişti. Kosinüs oldu. Kosinüs a yazdım. Ama kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede sinüs pozitif değil negatif olduğu için eksi yazdım. Dördüncü bölgede kim negatifti? Kim pozitifti? Sadece kosinüstü. Şimdi buraya geldim. Yani şurada karıştırma. Kosinüs yazdım diye dördüncü bölgeye bakma. 3 pi bölü 2 artı a yine dördüncü bölge sinüs a olacak. Ama kosinüs olduğu için pozitif olarak çıkacak. Buraya geldik. 13 pi bölü 2 eksi a. 13 pi bölü 2'nin önce esas ölçüsünü bulalım. Yani 13'ü 4'e bölelim. 2 kere olsun, 3 kere olsun, özür. 12, 1 kaldı. Yani burası pi bölü 2'ye denk arkadaşlar. Pi bölü 2'den birazcık çıkarttım. Birinci bölge olduğu için kosinüse döndüm. Kosinüs a olarak yazdım. Pozitif birinci bölgede hepsi zaten. Buraya bakıyorum şimdi. Tanjant 15 pi bölü 2. 15'i 4'e böldüm. 3 kere dedim. 12 yaptı. Bakın buraya 3 kaldı. O zaman bu 3 pi bölü 2'ye denk. 3 pi bölü 2 artı a. Kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede tanjant nedir? Negatif olduğu için eksi kotanjant a dedim. İsim değiştirdi. Kosinüs alfa eksi 3 pi bölü 2. Buraya kadar hep açı önceydi. O zaman burada da yine açıyı önce yapmak için ne yapmam lazım? Eksi parantezine aldım. Yani bunu kosinüs 3 pi bölü 2 artı a diye yazdım. Ama buraya ne yapmam lazım? Eksi koydum. Kosinüs eksiği ne yapar arkadaşlarım? Yutar. Sadece kosinüs eksiği yutar. Yani bunu kosinüs 3 pi bölü 2 artı a diye yazabiliriz. Bunun sebebi de dördüncü bölge eksi kısma geldiği için dördüncü bölgede kosinüsün pozitif olduğu için yutar dedim. Yani kosinüs çift fonksiyon. Bunu çeviriyorum artık. Eşittir diyorum buraya. Kosinüs 3 pi bölü 2 artı a sinüse çevrilecek. Sinüs a yazacağım. Kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede kosinüs artı olduğu için sinüs a olarak kaldı burası. Bunda da aynı işlemi yapalım. Öncelikle açıyı öne alalım. Yani eksi parantezine alıp pi bölü 2 artı değil Artı A mı olacak? Hayır. Şurayı yanlış yaptık. Şurayı göstereyim. Şurası da eksi parantezine aldığım için şurası şöyle, özür dilerim, eksi A olacak değil mi? Eksi parantezine aldığım için burası da eksi A oldu. O zaman burası kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede kosinüs eksi olduğu için eksi sin A. Çok özür dilerim. Pi bölü 2 burada da yine artı değil, ne olacak? Eksi olacak. Eksi alfa. Kotanjant eksiği kusacak. Yani burası eksi kotanjant pi bölü 2 eksi alfa diye yazıldı. Devam ediyorum. Pi bölü 2 eksi alfa. Pi bölü 2 90. 90'dan çıkarttığım için dar açı tanjanta çevrilecek. Dar açı birinci bölgede hepsi pozitif olduğu için burası pozitif çıkacak. Öndeki eksiden dolayı eksi tanjant alfa olarak burayı yazdım. 180 ve 360'ta ise isim değiştirmeyeceğiz arkadaşlar. Sinüsse sinüs, kosinüsse kosinüs. Fonksiyon aynen kalacak. İşaret bulunurken indirgenmemiş açının bulunduğu fonksiyonun o bölgedeki işaretini alacağız. Bakıyorum buraya sinüs pi artı alfa sinüs alfaya çevrilecek. Kaçıncı bölge? 180'den biraz gittiği için 3. bölge. 3. bölgede sinüsüm eksi olduğu için önüne eksi yazdım. Buna baktım, yine bu da 180 olduğu için kosinüs alfa olarak yazılacak. Eksi mi artı mı ona bakalım. Eksi mi artı mı 180'den çıkarttım ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüs eksi olduğu için eksi kosinüs alfa. 360 eksi alfa. 360'tan çıkartacakmışım. Yani 360 burada zaten. Birazcık geriye geleceğim. Şu şekilde bir açı istiyorum. Kaçıncı bölge o zaman burası? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede tanjantım eksi olduğu için bu da eksi tanjant alfa. Bakın isim değiştirmiyorum. Kotanjant. Bakın buraya kotanjant alfayı yazdık. Sonra ne yapacağım kanka? Diyeceğim ki sen kaçıncı bölgedesin? Kaçıncı bölgedeymiş? 180'den gitmişim ben. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede kotanjantım artı olduğu için dokunmadım başka bir şeyine. 5pi eksi alfa. 5pi dediği için bakın 5pi, 7pi, 9pi bunlar da tekse pi olarak alacağız arkadaşlar. Pi eksi alfa. Çiftse 2pi olarak alacağız. Pi eksi alfa. Bu da sinüs alfaya denk olacak değil mi? Kaçıncı bölge ona bakmamız lazım. 180'den çıkarttığım için ikinci bölge. İkinci bölgede sinüsüm pozitif olduğu için dokunmadım. Buna geldim, eksi pi artı alfa demiş. Eksi pi artı alfa. Burada da şunu yapalım önce. Eksi pi ne demek? Aslında iki negatif açıda pi'ye denk değil mi? Eksi pi, bakın eksi pi. Eksi pi şuradan başlayacağım. Eksi 180'e kadar. 180'e denk. Eksi olduğunda 360'tan çıkartıyorduk. Yani eksi pi, pi ile aynı şey. Yani burası kosinüs pi artı alfa olarak yazılabilir. Kosinüs pi artı alfa olduğu için isim değiştirmeyecek. Kosinüs alfa olacak. Ama artı mı eksi mi ona bakacağız. Kaçıncı bölge? Pi'yi aşmış biraz. Pi'yi aştığına göre alfa kadar pi'yi aşmış. Üçüncü bölgeye gelecek.
Üçüncü bölgede yani 180'i aştığı için üçüncü bölgede kosinüsüm ne? Eksi. O zaman önüne eksi yazdım. Buraya geldim. Eksi 2 pi. Eksi 2 pi ne demek? Ki buradan geriye doğru, özür dilerim. Geriye doğru buradan 2 pi geldi demek. O zaman yine aynı yere geldim. Buraya ekleyecekmişim. Ne ekleyeceğim? Artı alfa. Yani bu kadar ekledim. Kaçıncı bölge o zaman? Birinci bölge. Birinci bölgede hepsi artıdır. O zaman bu tanjant alfaya eşit dedim. 20 pi. 20 pi ne dedik arkadaşlar? 2 pi'ye denk. 2 pi artı alfa. Yani bir kere döndüm. Alfa kadar gittim. Birinci bölge. Kotanjant olacak. Kotanjant alfa. İsim değiştirmeyecek. Ha, şuraya bakalım hemen. Diyelim ki kosinüs eksi alfa kosinüs alfa. Yani kosinüs çift fonksiyondur. Eksiyi yutar. Sinüs, kosekant, tanjant, kotanjant, kosekant. Bunlar da arkadaşlar sekant hariç. Neden sekant hariç? Sekant çünkü 1 bölü kos olduğu için bak kosla alakası var. Ne yapacak? Yine eksiyi yutacak. Bunlar hariç kosinüs ve sekant hariç hepsi eksiyi kusacak arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi kosinüs pi bölü 2 artı alfa a ifadesine özdeş değildir demiş. Ha, kosinüs pi bölü 2 artı alfa. Yani bu isim değiştirecek, sinüs alfaya dönecek, sinüs a'ya dönecek. Ama artı mı eksi mi? Kaçıncı bölge burası? 90'ı aşmış. 90'ı aştıysa ikinci bölgedir değil mi? İkinci bölgede kosinüsüm negatif olduğu için eksi. Hangisi eksi sinüs alfaya denk değildir? A şıkkına baktım. A şıkkında 2 pi eksi alfa demiş. Yani dördüncü bölgede sinüs değerine bakacağım. Evet, dördüncü bölgede sinüs eksi olduğu için bu eksi sinüs A olacak. B şıkkına baktım. Kosinüs 3 pi bölü 2 dediği için hemen ne yaptım? İsim değiştirdim. Sinüs A gelecek. Kaçıncı bölge burası? 3 pi bölü 2 eksi A. Yani 270'ten düşeceğim. 270'ten düştüğüm için 3. bölge. 3. bölgede kosinüsüm nedir? Eksi. O zaman bu da tamam. Bu zaten eksiyi kusacak. Direkt eksi sin A. Buna bakıyorum. Sinüs pi artı A. Yani 180'i geçmiş. 180'i geçtiği için 3. bölge. Burası da eksi sin A. 3. bölgede sinüs A. Ha, buraya baktım. İsim değiştireceğim. Sinüs A'ya geldim. Ama kaçıncı bölge? 4. bölge. 4. bölgede kim? Kosinüs pozitif olduğu için bu sin A'ya eşit. Edirne şıkkı cevabım olacak. İfadesinin eşiti hangisidir? 13 pi bölü 2. 13'ü 4'e böldüm. Pi. Pi bölü 2'ye geldi değil mi burası? Kalan 1 olduğu için artık burası pi bölü 2. Ne yaptı? Sinüs pi bölü 2 eksi x. Bu da neye eşit? Sinüs x'e mi eşit? Hayır. Kosinüs x'e eşit. Ama nasıl?
90'dan düştüm. Pozitif. Tanjant burası pi yazıyor. Pi artı x. Yani isim değiştirmeyecek, tanjant olacak. Artı mı eksi mi ona bakalım. 180'i aştığı için 3. bölge. 3. bölgede tanjantı pozitif olduğu için burası direkt tanjant x geldi. Bölü 7pi. 7pi neye denk arkadaşlar? Tek olduğu için pi'ye denk. Pi eksi x. Pi eksi x. Burada da 180'den düştüğü için kaçıncı bölge? İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüs nedir? Negatiftir. O yüzden eksi kosinüs x yazdım. Kotanjant 3 pi bölü 2 eksi x demiş. İsim değiştireceğim. Tanjant x'e döneceğim. Tanjant x olacağım ama 3 pi bölü 2'den düştüğüm için 3. bölge. 3. bölgede tanjantım pozitif olduğu için burası da tanjant x. Bakarsanız ne oluyor bu? Bu bunun eksilisidir. Cevap da eksi 1'dir dedim. Tanjant 15 a'ya eşit olmak üzere ifadesinin eşiti nedir demiş. Şimdi tanjant 105'i 15 cinsinde yazalım. Nasıl yazabilirim? 90 artı 15 yazabilirim değil mi? Evet. Tanjant 15'i. Tanjant 90 artı 15 olarak yazdım. Tanjant 195'i tanjant 180 artı 15 olarak yazdım. Bakın 15 kilit noktamız bizim. Tanjant 255'e bakıyorum. Tanjant 255 de 180'den gitmiyorum. 270'ten gidiyorum. Tanjant 270 eksi 15 yaptı. Değil mi? 10 çıkarttım. 60, 55. Evet doğru burası da. Buna geldim. 345 de 360'tan çıkartma. Tanjant 360 eksi 15 yaptı. Hepsini yazacağız şimdi. Burayı yazıyorum. Tanjant 90 artı 15. Kotanjant 15 eşit. Ama eksi mi artı mı dersem eksi olacak. Çünkü burası bir ikinci bölgede. Yani eksi kotanjant 15'im var elimde. Buraya geldim, isim değiştirmeyeceğim. Tanjant 15'e dönecek. Ama nedir? 180'i aştı. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede pozitif zaten. Bunu da bulduk. Buna geldim. Hatta şunu yapalım önce. Simetrik gidelim. Burası da isim değiştirecek. Kotanjant 15 olacak. Kaçıncı bölge? Üçüncü bölge o zaman kotanjant olarak kaldı. Yani eksi yazmadım önüne. Buraya baktığımız zaman 360 demiş. 360'da isim değiştirmeyecek. Tanjant 15 olacak burası da. Kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede tanjantım nedir? Eksidir. Değil mi? O yüzden ne yazacağım buraya? Eksi tanjant 15. Şimdi yazıyorum. İlk ifade eksi kotanjant 15 artı tanjant 15 bölü eksi tanjant 15 Bunu yazdım önce. Sonra da bunu yazıyorum. Kotanjant 15 artı. Bu bunun eksilisi, o zaman cevabım eksi 1 olacaktır. Hiç A cinsi gelmedi. Buraya bakıyorum. Açımız neymiş? Pi ile 3 pi bölü 2 arasında. Yani kaçıncı bölgede? Üçüncü bölge. Diyor ki tanjant 3 pi bölü 2 eksi x 3 bölü 4'e eşitmiş. Bu zaten kotanjant x'e eşit. Üçüncü bölge olduğu için pozitif. Kotanjantı 3 bölü 4 olan bir tane üçgen çiz diyor. Çizelim. Buraya 3, buraya 4, buraya da 5 yazdım. Şimdi buraya geldim. Sinüs x eksi 2 pi. Bir kere bunu hemen eksi parantezine aldığımda sinüs eksiyi kustuğu için eksi sinüs 2 pi eksi x yazabilirim. Çarpı pi bölü 2 demiş. Pi bölü 2'de isim değiştireceğim. Kosinüs x'e dönecek burası. Kaçıncı bölge? İkinci bölge. İkinci bölgede ilk işarete bakıyorum. Sinüs pozitif olduğu için kosinüs x kaldı. O zaman şunu bir bulalım şimdi. 2 pi eksi x diyor. O zaman kaçıncı bölge burası? Dördüncü bölge. Doğru mu? Ama şimdi x açısı nedir? X açısı. Hatta direkt yapalım, sonrasında bakalım. Sinüs 2 pi eksi x'i yazalım. Sinüs x'e dönecek. Kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede eksi olduğu için eksi eksiden artı. Yani sinüs x çarpı kosinüs x'e soruyor bize. Sinüs x'i bulalım. Sinüs x 4 bölü 5. Kosinüs x ise 3 bölü 5. Ama x açısı neydi? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüs ve kosinüs eksi olduğu için x'in önüne de eksi geldi. Ha, sonuç değişmedi. Çünkü eksi eksi çarpımı artı oldu. 12 bölü 25 cevabına bu şekilde ulaştık arkadaşlar. A ve B birer dar açı olmak üzere A artı B 90, kosinüs A 3 bölü 5, sinüs 4A artı 3B'yi sormuş. Şimdi A artı B 90 sa şuradan şuna bakalım. Sinüs 4A artı 3B'yi A artı 3A artı 3B olarak yazabilir miyim? 3A artı 3B A artı B'nin 3 katı kaç yapar? 270. Yani ben sinüs 270 artı A'yı arıyorum aslında. Bulalım bunu. Sinüs 270 artı A. Sinüs A'ya mı? Değil. Kosinüs A'ya eşit. Kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Eksi kosinüs A'yı istiyoruz. Yani 3 bölü 5'in eksilisini istiyoruz. Bursa cevabımız olacak. ABCD yamukmuş, tanjant alfa ifadesini sormuş bize. Şimdi yamukta ne yapıyorduk? Şuradan bir tane şöyle paralel çiziyorduk.
Çizdim. Ne yaptı burası? 10 geldi. Burası da 12 geldi. Buraya 20 geldi. Aa, buraya kaç? 12, 16, 20 olduğu için 90 geldi. Yani buradaki açıda bakın toplamda hani alfa şuraya x dersek 90 artı x eşittir alfa geldi. Burası da x'tir. X'i ben nasıl yazabilirim? Alfa eksi 90 olarak yazabilir miyim? Evet. Ben neyi istiyorum? Tanjant alfa. Tanjant alfayı istiyorum. Hatta şöyle diyeyim. Alfadan gidelim. Buradan gidelim. Tanjantını alırsam her tarafın tanjant alfa eşittir. Tanjant 90 artı x yapacak. Tanjant 90 artı x ise isim değiştirecek. Kotanjant x'e dönüşecek ama eksilisine, çünkü ikinci bölge. Kotanjant x'e bakalım sizle beraber. Komşusu 12, karşısı 16. O zaman bu eksi 12 bölü 16 ifadesine denk. 4'e böldüm. Eksi 3 bölü 4 yapacak cevap. Şekildeki buraya geçiyoruz. Buna bakıyorum. Hangisi doğrudur demiş. Sıralama sorularında ne yapacağız ona gelelim. Sıralama sorularında uyarımızı bir yazalım arkadaşlar. Sıralama sorularında şuraya uyarımızı yazalım. Sıralama sorularında tüm açılar dar açıya ve sinüs tanjanta çevrilir. İlk yapmamız gereken buymuş. Neden? Çünkü sinüs ve tanjantta açı büyüdükçe değer büyür. Sin ve tanda açı büyüdükçe değer büyür. Eğer açılar aynıysa, mesela sinüs 30, tanjant 30. Açılar aynıysa her zaman tanjant büyüktür. Açılar aynıysa her zaman tan büyüktür. Bunu yazdık. Şunu şöyle şuraya genişletelim. Ve şuraya alayım. Özür dilerim şimdi. Şimdi A şıkkını, A ifadesini sinüs 200. Bunu ne yapacağım? Sinüs olarak kalacak. O yüzden ne yapmam lazım? 180'den yapmam lazım. 180'in 20 fazlası olduğu için sinüs 20 olarak yazabilirim. Kaçıncı bölge burası? 180'i aştığı için 3. bölge. O zaman bu eksi sinüs 20 olarak yazılır. Buraya geldim. Kosinüsü çevirmem lazım. Çevireceksem 270'ten gideceğim. 270'in kaç eksi? 50 eksi 220. O zaman bu sinüs 50'ye eşit. Ama artı mı eksi mi ona bakalım. Burası sinüs 50. Kosinüs 220. 220 kaçıncı bölgede? 3. bölge. 3. bölgede tabii ki eksi. Kosinüsümüz. Buraya geldim.
Tanjant. Tanjant olarak kalmasını istediğim için 360'tan hareket ediyorum. 360 olduğu için isim değiştirmeyecek. 360'tan 310 50 değil mi? Tanjant 50'ye eşit. Kaçıncı bölge? Eksi olacak. Neden? Çünkü dördüncü bölge. Bunu çevirmemiz lazım. Neye? Tanjanta. 230 270 arasında, 270 ile 230 arasında 40 derece var. O yüzden bu tanjant 40'a eşit. Kaçıncı bölge yalnız burası? 230, 180'den aştığı için pozitif olacak. Çünkü tanjant ve kotanjant 3. bölgede pozitif. Tamam. En büyük o zaman D. Tamam. Bunda okeyiz. En büyük D çünkü pozitif. Şimdi bunları sıralayacağız. Bunlar da sanki eksi yokmuş gibi sıralayalım. Öncelikle sinüs 20 ve sinüs 50'yi sıralayacaksam her zaman B büyüktür A dedim. Sinüs 20 ve sinüs 50'yi sıralıyorum. Bakın şu an eksilerini sıralamıyorum. Hatta şöyle diyelim. Eksi B büyüktür eksi A diyoruz. Tamam. Şimdi tanjant 50 ile sinüs 50'yi açı aynıysa kim büyük demiştik? Tanjant büyük demiştik. O zaman eksi C büyüktür eksi B. Ha, şimdi eksiyle çarpalım bunları. Ne olacak? Yön değiştirecek. Artık şöyle diyebilir miyim? A büyüktür B. Burada ne diyebilirim? B büyüktür C. O zaman sonraki büyük olan A. D'den sonra A geldi. Sonra B, sonra da C geldi. D, A, B, C cevabımız oldu. Sıralama sorularında bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bu videomuzda konu anlatımın ilk kısmını bitiriyoruz. Sonra bir soru çözüm videosu gelecek. Trigonometrinin konu anlatımına yine devam edeceğiz. Konu anlatım 1, konu anlatım 2 sorular. Konu anlatım 3, konu anlatım 4 sorular. Konu anlatım 5, konu anlatım 6 sorular olacak.